Denizli Gemi Konağı Kalkındırma Derneği tarafından her yıl düzenlenen ancak pandemi nedeniyle 2 yıldır yapılamayan Orkide Vadisi yürüyüşü yarın yapılıyor. Bu yıl 11.si gerçekleştirilecek yürüyüş sabah 9'da Lefke Avrupa Üniversitesi ana giriş kapısı önünden başlayacak.
Yaklaşık 2 yıldır Orkide Vadisi, Orkide gözlem yürüyüşünü yapamadık.
Konuyla ilgili olarak BRT'ye bilgi veren Denizli Gemi Konağı Kalkındırma Derneği Başkanı Türkay Fotalı, yürüyüş tarihini dernek üyesi Bahar Hüsam'ın isteği üzerine belirlediklerini, ancak ne yazık ki Bahar Hüsam'ı deprem felaketinde kaybettiklerini anlattı.
Bu yıl karar verdik. Yapmak için karar verdik. Ve gününü de ilk 5 Mart diye. Bu gördüğümüz yol güzergahında gidip turumuzu tamamlayacak. Bu yolun mesafesi yaklaşık 6,7 kilometredir. Katılım belgeleri, herkese birer katılım belgesi vereceğiz.
Katılan herkese belge verileceğini de ifade eden Fotalı, herkesi etkinliğe katılmaya çağırdı.
Yarı yolda bir dinlenme mola vereceğiz. Orada da
Tüm halkımızı, yürüyüşü seven, doğayı seven, sağlıklı bir yürüyüş yapmak isteyen herkesi burada bekliyoruz.
Dernek Yönetim Kurulu üyelerinden Şaziye Okta, her yıl düzenledikleri etkinliğe uzun bir aradan sonra yeniden başladıklarını kaydederek doğayı seven herkesi yürüyüşe davet etti.
Herkesi burada bekliyoruz.